Merhaba arkadaşlar. Kısa bir vlog çekmek istiyorum. Çocuklar hasta. Bugün hastaneye gittik. İlaç verdiler. Ben şöyle bir su kaynattım, soğuttum. İlacı içerisine dökeceğim. Tarifimde öyle diyor. Yaklaşık bir litre suya bir paket dökeceğim. Karıştırıp eriteceğim ve her bez değişiminden sonra ishal oluyorlar çünkü her bez değişiminden sonra birer çay bardağı diyor ama ben az bir şey içirsem bana yetecek. Bir çay bardağı diyor ama içiremedim yani. Anca tüpe çektim. Şimdi bir patates pişirdim. Yoğurtla yedireceğim. Küçüğüne büyüğü de tuzda seviyor. Bir de akşam için tavuk güveci koydum üzerine. Tabii bunun yapımını da çekecektim ama bir çocuklarla ilgilen bir buna çekemedim. Su içiyorlar tabii ki bol. Su içmeleri iyi bir şey aslında. Vücutlarında kaybettikleri suyu geri kazanıyorlar. Hiçbir eksikleri yok. Güzelce oturuyorlar. Kimisi telefonda, kimisi tablette. Ben de arada dün akşam dün akşam balkonda asılıydı. Yağmur yağınca da torun yanında otururken katlarım. Prensesim geldi yardım etmeye bana. Bunları akşam ben küçüğüyle ilgilenirken eşim topladı balkondan. Hatta bu üstündekini zannedersem bunu balkondan aşağı düşürmüş. Tam o esnada komşu balkondaymış. Geri eşime atmış. Birazcık ıslanmış olabilme ihtimali var. Şimdi içeri getireceğim katlamaya. Getirdim. Böyle döküyorum. Katlayıp sonra yerleştiriyorum. Videom bu kadar. Seyrettiğiniz için teşekkürler.